Selamlar arkadaşlar, ben Hayalet, yeni bir videoyla sizlerleyim. Şimdi bugün bu sefer gerçek 1v1 atacağız. Dünkü jackpot'un üzerine bu sefer gerçekten canım 1v1 atmak istedi yani. Dedim ki bari böyle bir şey yapayım da video yapayım falan. 1v1 biliyorsunuz ki CS'den çok farklı. Bu arada ben bir yandan sıralama gireyim. Normal CS gameplay'inden çok farklı. Yani CS'de iyi olan bir adam 1v1'de iyi olacak diye bir şey yok. Ama 1v1'de iyi olmanız CS'de daha iyi olmanız haline gelir. Yardımcı olur. Gelir ne? Konuşamadım. Böyle bir etkisi var. Yani 1v1 durumlarda en azından hani rakiple karşılıklı pikleyeceğiniz zamanlarda falan ne yapacağınıza daha hızlı karar verirsiniz. Karar mekanizmanızı, oyun, game sense dedikleri şey, oyun zekanızı geliştirir vesaire. Aynı zamanda da yani şey olarak da eğim olarak da sizi geliştiren bir şey. 1v1 atmanızı tavsiye ederim. PvPro'dayım. Zaten bütün yayıncılar, YouTuber'lar falan burayı kullanıyor. Dedim ben de burayı kullanayım madem. Bir de burada referans kodu verince ben size, siz bu referans koduyla kaydolduğunuz zaman 50 coin ben alıyorum, 100 coin siz alıyormuşsunuz. Yani ben dedim ki ben böyle parayı kırarım. Dedim ki 2000 kişi kaydolsa 50 çarpı 2000 100 bin. 100 dolarım olur. İyi para. Nereden baksan iyi para ama 2000 kişi kaydolur mu? Olmaz. Gerek var mı? Yok. Önemli olan siz girin, referans kodunu da almanıza gerek yok istemiyorsanız gelin kaydolun vesaire. Bilmem ne. Ben yine de bir bakayım bunu nasıl veriyormuşuz. Anlamadım. Direkt ref kod. Yani kayıt olduktan, kayıt olurken soruyormuş referans kodunu galiba. O arada şey yapıyormuşuz. Bir yandan oyun arıyoruz. Ondan sonrasında map banlama bıdı bıdısı var. Map banlıyoruz. Seçiyoruz karşılıklı. 1v1'de iyi olmak için önemli olan şeyler aim'iniz, cross'unuz ve map'leri bilmek. Aynı zamanda rakibin hareketlerini tahmin etmek. 4 tane olayımız var. Kabul ettim. Dediğim gibi map'leri bilmek, cross'u doğru yere koymak, aim'inizin iyi olması ve rakibinizin hareketlerini, davranışlarını şey yapabilmek, çözebilmek, tahmin edebilmek. Zaten genellikle bir oyuncunun oyun stili kendini yavaştan belli eder. Ne zaman ne yapacağını az buçuk birkaç rounddan sonra anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Sitede çok fazla Türk var bu arada bildiğim kadarıyla. <coughs> Çok fazla YouTuber tanıttığı için zaten biliyorsunuzdur illa ki çoğunuz da kayıtlısınızdır. IP aldım, bağlanıyorum server'a, bakalım. Rakibimiz inşallah geç kalmaz. PvP Pro Aim Redline diye bir harita. Ay iyi bu harita, tamam. Neyse. Az buçuk en azından biliyorum, haritayı biliyorum da. Aim iyi ise muhtemelen içimden geçecek diye düşünüyorum. Evet, aim iyi galiba abimizin. Ne zaman başlayacak?
Evet, DMG'ymiş. Bence yalan söylüyor da. İyi vuruyor işte, DMG ben çok kötüyüm falan diyor. Triplerine girecek bence. Ki kötü bir renk de değil yani. Hemen bir profil stokluyoruz. Kaç saat DMG mi değil mi gerçekten öğrenmek için. 1000 saat, anladım. Şurada AP vardı. Kaldırmışlar mı onu? Kaldırmışlar galiba. Adam silah almadan hızlıca doğduğum gibi vurabiliyorum galiba. İlk iki kili bayağı korkutucuydu. Şimdi vuramamaya mı başladı? Anlamadım. Soldasın sen ya. Nereden sıkıyorsun lan? Yuh be oğlum ya. 91 ya. Yapma be. Adam nerede olduğunu duymuyor. Güzel sprey attım aslında. İyi döndüm de. <laughs> Okey, sprey kötü. <coughs> Şuradasın. Silah düştü orada. Yapma be. Silah düştü orada havadan. Gördüm, eminim yani. Silah düştü. Bir şey oldu. Yapma. Satmayayım. Satmayayım. A1 hayatta oynamam. Bari A4 olsa yerde ya. Haritayı biliyor bu arada. Wallbang'leri falan biliyor yani oradan. Duvar arkasına geçip oradan sıkıyor. Armut gibi sıkarsan ben daha doğmadan. İlk doğduğunda spawn protection'ım var. Güzel kardeşim. Cross koyulur, beklenir. Hayır, sattım. Sattım, çok net sattım. <coughs> Şimdi adam çıkıp basıyor ve geri girmeye çalışıyor. Öyle bir oyun stili var. Biz de ona göre oynayacağız. Açıkta yakalamaya çalışırsam benim için daha sağlıklı. O arada da vurmam lazım. Eğimi iyi. Yani hata yapmam lazım. Cross'u doğru koymam lazım. Bir de korkmadan oynamam lazım. Yalnız duvardan wallbang'lere bak herifin. Hayvan gibi vurdu.
1. 1 ne? Şurada. Gördüm, omzunu gördüm. Ay. 1. Ne yapmaya çalışıyor acaba? Wow. Wow. 7 ne? 7 ne? <coughs> Sadece kafası görünen adama 7 ne? Heh, rekt. Senin AK'ni alayım da utandırayım. Headshot attım mı? Attım. 81. Kafadaydı çünkü cross. Yine hediyede. Hediyede yine orada. <coughs> Ay. Duvar arkası saklanmayı başarıyor şerefsiz. Kapışmalı gidiyor ha. Paranoya yaptıralım, çıkmayalım biraz. Nerede lan? Sol üstten vurdu. Ya ne ara geçtin 78 ya. Daha erken idrak edeydim o tarafta olduğunu vururdum. 20 canı varmış yani. Çıkmıyor ha, bekliyor. Herhangi bir şey yapayım diye bekliyor abi adam. Ben de bekleyeceğim. Sattım. 14 oldu. Hadi çevirebiliriz ya. 3 round ya. Vuruyorum ağzına. Hadi bakalım. Çıktım bari vur la. Çıktı bakıyor suratıma. A4 niye yok ya? Oynamıyor yine. Armut gibi yakalanırsın öyle açıkta işte. Burada armut gibi kaldı. Hiçbir siperi yok. Yapma. 90. Uzatma. 90. 90. Kaç rounddan uzatma? Yazmıyor. Bilmiyorum.
Ne kadar çok konuşuyor bu arada. Çık. Göstermedim ki. Lol. Headshot yedi. Yine wallbang. Güzel. Kapışma zevkli bir maç en azından. Okey. Okey. İnsanüstü vuruşlar yapıyor bazen. Yani hani o vuruşlara bakırsan normalde şey derim. Benden çok daha iyi bir oyuncu falan derim yani. Deagle koymuş bekliyor şerefsiz ya. Deagle yani sadece Deagle oynasa alacak abi belli ki. Hayvan gibi vuruyor Deagle'ı anasını satayım. Önde girdim galiba, evet. Bir tane daha alsam bitiyor. <coughs> Hadi. 82 headshot yemiş, kafayı yiyeceğim. Bu adam ne yapıyor? Ne yapıyor bu adam? Eğilirken de headshot atarsan report yersin. Bad spray, bad spray boys. O da vuramadı neyse. Deagle'ından korkuyorum adamın ya. <coughs> 2 round hadi. Hayatımın en uzun 1v1 videosu falan olabilir ya. Yapma, yine açıkta yakaladım, vuramadım ama pozisyon avantajı ondaydı. Sprey yapamıyordu. Baktım ben de kesin spreyi. Burst yaptım.
<coughs> GG. Teşekkür ederim izlediğiniz için. <coughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Valla bu da böyle bir 1v1 oldu. Keyifliydi. Arada böyle bir video çekebiliriz. Ulan uzun sürmüş şu an. 13 dakika falan sürmüş. Neyse 13-14 dakika sürmüş. Teşekkürler. Tekrar teşekkürler ve yine teşekkürler. Sizi seviyorum. 35 bin abone olduk bu arada neredeyse. 35 bin videosunu herkes böyle mesela 50 bin abone çekeceğiz ama 70 binde falan çeker ya. Ben böyle 35 bin 34 binde çektim. Yine farkımı ortaya koydum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gidiyorum ben. Hayalet geçer. Bay bay.
We party like some animal.